Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bu videomuzda kalemin üzerine sararak şöyle orta kısmını kalemin üzerinde yapacağız. Çakmak da lazım. Şöyle kolay ve gösterişli çok güzel bir papatyalı tığ oyası göstereceğim. Çıtı pıtı çok da gösterişli oldu. Çok da güzel oldu. Bu modelimi beyaz yazmanın üzerine şöyle hepsini de koyu kullandım. Bu kez iplerimin koyu tonlarında kullandım. Ortasını beyazdan yapacağım. Yapraklarını da bu açık yeşilden yapacağım. Şöyle kalemde yaptım yaptığım ama şimdi pipetle yapacağım. Şu büyük boy pipet, en büyük boy pipet, kalemle aynı büyüklükleri. Şöyle bakayım aynıysa yapayım. Evet, büyüklükleri aynı. Şununla yapacağım. Kalemle de yapabilirsiniz. Kullandığım tığ numarası da şöyle yirmi numara bir tığ. Tığ şart değil, tığ numarası. Elinizdeki hangi tığ varsa onu kullanıp onunla da yapabilirsiniz. İlla ki yirmi, yirmi bir numara şart değil bu modele. Şimdi modelimizi gösterelim ve inşallah yapımına geçelim hep beraber. Bakın modelimiz bu şekilde. Bu şöyle başta söyleyeyim, ütüsüz bir boya bakın. Bunu ben hiç ütülemedim. Bunu yapıldığında şöyle ters kısmından ütülerseniz tabii ki kalıp gibi daha güzel duracak. Bu ütüsüz bir model. Oya. Şöyle ters kısmını da göstereyim. Düzünü de göstereyim. Bence çok şık ve çok güzel oldu. Çıtı pıtı güzel oldu yani model. Şimdi hemen yapımına geçelim. Şuradan bakın pipeti hemen şöyle beyaz ipimi bu şekilde koydum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğerlerini ben size gösterdiğim motifleri kalemle yaptım. Bunu kolaylık olsun diye kameranın başına pipetle yapıyorum. Hafif olduğu için pipet. Şuradan bakın. Şöyle yakıyorum, yapıştırıyorum. Yaktım. Buraya yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra buradan hemen sardığım ipi çıkarıyorum. Hiç dağılmadan, dağıtmadan içerisinden hemen tığımı batıp şöyle şuraya bir kere sabitliyorum. Sabitledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. sekiz zincirimi çekip şöyle bir kere de battım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum.
İkinciyi buraya batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. üç, dört. Şuraları şöyle sıkı batın ama şöyle de düzeltin. Şöyle beşinciyi battık. sekiz zinciri çektim. Bakın şuradan arkadan şu ipin kenarından şuradan bakın. Şuradaki battığımız ipin kenarından tığı batıyorum ve içinden çıkarıyorum ve kapatıyorum. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptık. altı yaptıktan sonra hemen ilk yuvaya batıyorum, içinden çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sık iğne yaptım. Hemen karşıya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunların hepsine sekizer tane sık iğne yapıyorum ve dönüyorum. Hepsini de sekiz tane sık iğne yaptıktan sonra şimdi bunu buradan bakın şuradan giriyorum alt kısmından şöyle ipimi çıkarıp hemen buraya bir tane zincirimi çekip buradan kesiyorum ve güzelce buraya yakıyorum. Çok kolay, çok da güzel oldu bence. Şimdi hemen bunun eklemesini yapalım.
Şimdi şuradan kolayca ekleyelim. Ben bunların arasına bakın on yedişer tane çim koydum şu aralara. İsterseniz daha da aralı yapabilirsiniz. on yedi değil de yirmi bir yirmi beş çim koyarak arasına devam ettirebilirsiniz. Sanki bu birazcık sık oldu. Şöyle olsa daha mı iyi olurdu bilmiyorum. Dediğim gibi on yedi koydum. Normalde yirmi beş tane de yirmi bir ya da yirmi beş tane çim de koyabilirsiniz arasına. Buradan hemen klasik benim yaptığım çim şöyle batalım. Başına bir defa sarıyorum. Bir kere de batıyorum. Bir kere de çıkarıyorum. Bu arada tığ battılar ikişer zincirde yapılmış. bir, iki, üç, dört zincir çekip hemen buradan arkasından batıyorum. Başına bir kez sardım. Sıradakine battım tığ battıya. Burayı bir defada değil, bakın iki defada çıkarıyoruz. Bir, iki defada çıkardım burayı. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çekip dönüyorum. Bir tane çim atlayarak hemen yanındaki çimin içerisine batıp şöyle bir zincir çekiyorum ve tekrar dönüyorum. Başına bir kez sardım, bir kere de battım, iki, iki çıkardım. Başına iki kez sardım, iki, pardon bir kez sardıktan sonra kafa nereye gitti? bir, iki, üç, dört tane zincir çekip arkasından batacağız tabii ki. Başını iki defa sarıyorum, batıyorum. iki, iki, iki çıkarıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zinciri çekiyorum. Hemen arkasından tığımı batıyorum. bir, iki, üç defa sarıyorum. İkişer ikişer çıkarıyorum. dört zincirimi çekip arkasından batıyorum. Kaç yaptık? üç yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört defa sarıyorum. Yukarıya çok çekmeden şöyle alta doğru sıkı sıkı dolgular yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip arkasından batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş sardım. İkişer ikişer çıkardım. bir, iki, üç, dört. Pardon, şuraya beş yaptım herhalde. Şuralara dörder tane zincir çektim ben. Bazen beş yapabiliyorum. Dalgınlığıma geliyor zinciri. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sık iğne, on sık iğne yapıp kenara alıyorum. Hemen buradan batıyorum. Bakın iyice kenara alalım şöyle. Şurada boşluk kalsın buraya da çünkü bir yaprak daha gelecek. Buradan bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına bir kez sardım. Şöyle iki, iki defa da buradan çıkardım. Çıkardıktan sonra hemen buradaki motifimi alıyorum. Motifimi alıyorum. Şöyle bakalım. Şöyle tutuyorum bakın. Şu ara kısmından batacağız. Tam ortasından batalım ki yamuk durmasın. Ara kısmından battım. Şöyle kapattım. Kapattıktan sonra yukarı doğru aldım. Bakın önce şöyle bir tane şurayı sıkacağım. Sıkmayı unutmuşum. İçinden battım. Bir tane içinden battıktan sonra daha sonra dip kısmından bu şekilde bir, iki, üç tane battım. Toplamda yani dört tane battım. Tekrar hemen buraya geçiyorum. Buradan bir, iki, üç, dört zincir çekip şuradaki dolgunun üzerine batıyorum. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Başına bir kez sarıyorum ve bu aradan batıp iki, iki çıkarıyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört zincir çekip arkasından batıyorum. Şuradaki yaprak gibi bir yaprak da buraya yapıp dönüyorum. Bakın aynı sayılarda bir yaprak da buraya yaptım. on tane sık iğneyi yaptım. Yaptıktan sonra hemen şuradan aradan tığımı batıp buraya sabitledim. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip dönüyorum. Şurayı çok şey çekmeyelim ki yaprağı içe doğru bükmesin. Şuraya az çekmeyin zincirini bakın. Şuradan tekrar dip kısmından tığımı bakın buraya şu dip kısmına battım. Battıktan sonra başını bir kere sarıyorum. Sıradakine batıyorum. Bir kere de çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip hemen arkasından batıyorum ve şuraya birkaç tane çim yapıp dönüyorum. Evet, şuraya birkaç tane daha çim gittim ve motifimi tamamladım. Şöyle bakın. Gayet kolay ve şık, çıtı pıtı duran çok güzel bir oya oldu bence. Oyamız şöyle bakıldığında inşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.